İsmi ne sıpanın?
Lili.
Lili, check-up için gelen çocuk.
Evet.
Güzellik. Gel şöyle maskeyi çak, uzaklaşayım sizden. Gel buraya gel, gel. Gel, sevdiriyordun az önce. Buraya gel.
Kediyi seviyormuş gibi yaparsanız. <laughs> Gelir sevdirmeye.
Ha öyle mi? Ay ne tatlıymış bu. Ay ay ay. Ay bu kedi çok tatlıymış. Kıskanç mısın sen? Bu nasıl bir güzellik? Bu sokaktan herhalde. No, öksürüyor mu?
Evet, kaç günlükken buldum. Kim kaçıyor?
Ha, genelde olan bir şey değil. Şu an oldu.
Yok, kime gelince kimde oluyor bu genelde?
Lili. Çok güzelsin sen. Çimlerin tadını çıkaran bir çocuk oldun. Bu sıpanın adı ne?
Dante.
Dante. Güzellik. Ha sen de mi oyun oynayacaksın şu bicimcik halinle? Sen de mi oyun oynayacaksın? Oş. Oş. Ha bu bayağı şey, haşin. Çok güzelsin sen. Ay.
Heh, geldi.
Ne oldu? Seni sevmek zorunda mıyım? Ha? Seni sevmek zorunda mıyım? Buraya gel. Buraya gel. Lili.
Allah, who is this?
O seni parçalar bak.
Asıl saldırgan burada.
Kedi, kediler köpeklere karşı. Lili. Gel buraya gel. Getir bana getir.
Nerede, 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 nerede? Burada.
Oh my god.
Güzelliği.
Neo da geldiğinde bu kadardı.
Uf. Tırnaklar felaket. Tırnaklar felaket.
Canım ya.
Örümcek gibi ya. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Güzel. Geçmiş olsun.
Sıra bizde mi?
Lili. Bilmiyorum ki, müsait olduklarında hekimlerimiz gelir şimdi. Lili gel buraya gel. Buraya gel. Sen sevdin mi bunu? Sen hiç sevmişe benzemiyorsun da. Deli gibi kıskanıyor o belli. Buraya gel. Ya bir adam akıllı sevdirmedin. Çimleri bulunca tabii. Sen nereye gidiyorsun? Aferin sana. Daha sen küçüksün ama sen sokağa basamazsın daha. Daha sokağa basamazsın.
Yüzü çok güzel ya.
Çok güzel. Çok tatlı. Yeni mi buldunuz bunu?
Yok, ben dört beş günlükken bu bir aydır bizde.
Ha, öyle mi? dört beş günlükken gözler kapalı falandı yani.
Kapalıydı. Ha? Annesi ölmüş.
dört beş günlüğünden itibaren bakabildiyseniz helal olsun diyorum.
La iki saatte bir uyanıp biberonla besledim.
Çünkü çok, gerçekten çok zor. Böyle çok basit konuşması, böyle anlatması.
Yok, zor, evet.
İşte iki saatte bir besleyin, emzirin falan, çişini kakasını yaptırın, yok.
Evet, yok. Gece alarm öyle.
Çok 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 yüksek bir sorumluluk.
Her, bir de sürekli sıcak su torbasını yenileye yenileye.
Çok hızlı bir şekilde hipotermiye giriyorlar çünkü.
Evet. Ve ben bulduğumda Ankara'nın en soğuk günüydü. Mayıs ayında bir ara çok soğuk oldu ya böyle.
Evet.
O gün buldum.
Atlayacak mı? Sen de top oynayacak mı?
Lili'nin toplarıyla.
Lili.
Aferin sana ya. Seni ısırırım bu kulağını. Oh. Isırırım bu patileri. Ya sen çok nazlısın ama. Ha seni de mi seveyim? Seni de mi seveyim? Seni de mi seveyim? Seni de mi seveyim? Alacağım mı? Aferin sana. <laughs> Bu arada Lili'nin herhangi bir şikayeti mi var yoksa genel kontrol amaçlı mı?
Yok, genel on bir yaşını bitirdi.
on bir yaş.
Yani on ikiye girecek Eylül'de.
Maşallah. Anne. Darısı senin başına. Bu yaşlar. Bu spayı da sahiplendiniz mi? Geçici yuva mıyız?
Ya bir sahiplenmek çok istiyorum ama Lili biraz kıskanıyor.
Hmm.
Yani bir olay çıkartmıyor ama kendisi üzülüyor yani. <laughs> Biraz kıskanç duruyor, bilmiyorum.
Ha sen bayağı atarlı matarlı bir şeysin. Allah'ım dişlere bak. Dişlere bak.
Çok bağlandım ama.
Atlayacağım mı aşağı?
Hop hadi Dante.
Ne oldu? Yemedi mi? Hadi atlayacağım mı?
Vallahi her yerden atlıyor ya. Yatak, kanepe.
Atlayacağım mı? Hoppa.
Hadi gel.
<laughs> Hadi içeri gir bir tane. Müsait olunca seni alacaklar.
Çok yoğun işimiz ama şansımızı denemeye geldik.
Valla biraz bekleyeceğim Duygu. Luka. Bunlar köpekle yaşamaya alışkınlar. Çok köpekle yaşamaya alışkınlar hatta.
Bir de bu mu? <laughs> Hadi gel Lili, gidiyoruz gel.
Evet. Ense bizim de.
Spayı ben alayım mı?
Buyur.
Nasıl bakayım?
Sürpriz getirdim.
Burada da bir sürpriz yumurta var. Yavru, minik.
Alamayacağım. Bakmayayım. E, siz de ekrandan izleyebilirsiniz. Koronadan kaynaklı şey
Hadi gidelim içeri.
Geç şimdi.
Dingil dingil dingil.
Sen devam et, devam et, devam et. Çık yukarı. Lili otur.
Otur bir tane.
Oturmana gerek yok. altı nokta dokuz.
Aferin.
Güzel. altı dokuz yüz. Tasmayla düş. altı sekiz yüz. Gel bakayım. Dur, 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 dur. Hoppa. Evet.
Anne, aferin sana.
Aferin sana. Böyle uslu duracaksın değil mi?
Sakin bu arada. Sevdim dışarıda. Kaçmaya çalışıyor. Böyle bir hırlama şey yönü yok.
Aa. Aa.
Aferin sana ya.
Evet.
Abo ne?
İşler fena. Tamam, tamam. Bir de buraya bakayım.
Aferin. Güzelliğim. Jack Russell'da da abdomen palpasyon ne zordur <laughs> diye kasıyor değil mi?
Kasıyor zaten şu an. Bekliyor bunu bırakmasını.
Hadi göster Adonisleri abine.
Benim de göbeğim var.
Annem çok güzelsin. Abisi bu on bir yaşında.
Hı hı. Abi.
Pardon, abisi derken?
Abi.
Sana ne yazmışlar buraya böyle?
Büyü mü yapmışlar lan? Bu ne? <laughs>
<laughs> Hakikaten küçük küçük annem muska yapmışlar sana.
Muska.
Gmail adresine kadar var. Abo iki bin sekiz doğumluymuş. Kurban olurum.
Bebeğim.
altı Mayıs iki bin sekiz.
Söz veriyorum hiç hissetmez.
Köpeklerinizde şu gösteremiyorum bilgi kısmını da şöyle göstereyim. Böyle tasmaları kullanıyor olmanız köpeğinizin kesinlikle kaybolduğunda bulunması için yapabileceğiniz en güzel şey. Bildiğim kadarıyla şu elli liraya yirmi liraya yapılan bir alet.
Kuyruk ne güzel dikildi ya.
Çok uslu ya.
on bir yaşındaki dede mi bu?
Evet.
Teyze. Dede.
Sensin dede. De ha teyze pardon.
Ne haber? Teyze misin sen? Annen dışarıda bekliyor seni.
Güzelliği.
Hı? Ne haber?
İyilik.
Korkma ya. Ne oldu? Abisi bayağı sakin bu.
Hı? Saçma şeyinde hani öyle şey yok. Tepindik bayağı bahçede.
Evet anne.
Senin tasman şaka. NASA.
Vay, sen NASA'ya mı gittin? Ya nasıl oralar?
Ne güzel tasma.
Buraları kesiyoruz diyor. <laughs> Nasıl oralar?
Ay ne espriydi ama. Kendimden soğudum yemin ederim. Bu ne ya?
İlk esprimizde herhalde değil mi?
He?
Ne haber? Seni o abinin elinden kurtardım.
Çok sakin ya.
İyi polis kötü polisim. Birazdan da ben kötü polis olacağım.
Dur dur şöyle dön de. Heh, tersinde kalma. Evet.
Sen ne güzel bir çocuksun ya. Jack Russell normalde böyle durmaz.
Evet, bu Jack Russell kırması. Hocam abi. Mi? Nefes alamadım.
Röntgen de çekelim.
Kırıl, kırıltı mı var?
Röntgen mi alacağım?
Önce kan alalım.
Ay tamam.
Evet. Bir dakika. Bakayım burada ne varmış. Oy patiyi de kaldırdı. Acıyor mu? Acımaz. Acıtmam ki. Bakıyorum sadece. Ne varmış burada? Aferin sana. Aferin sana. Aferin. Güzel.
Kuduz titrasyon için geldi. Bekleyecek biliyor.
Hmm, evet, kan alacağız, Etli'ye göndereceğiz. Ha?
Tutar mıyız? <laughs> Atlayacak.
Tutuyorum tutuyorum, sen bırak.
Atlıyor.
Atlıyor vallahi atlıyor.
Atlayacak o yüzden.
Anne gel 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 gel. Gel gel, ben seni korurum. Sen ne korkuyorsun? Hı? Parfüm mü sıktılar sana? Poz ver abine.
La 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 la.
Gel annem, korkma tamam mı? Korkma, ben yanındayım. Ben yanındayım.
Sorun da orada zaten senin.
<laughs> Tamam anne.
Tamam. O en sevdiğin patin değil mi? Tamam.
Metin orası ameliyat yeri.
Tamam, korkma anneciğim.
Aferin sana.
Korkma, korkma. Bana bak, bana bak.
Dur hani tek tek.
Sana bakıyor ki <laughs> Metin yapma diye.
Kaç yaşındasın yavrum sen?
Oynuyor. Korkma tamam mı?
Ben alacağım duruyor.
Ha, tamam, tamam. Bir saniye abisi.
Evet kaydet.
Tamam bebeğim, tamam, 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 tamam.
Aa, aa,
Bir şey yok.
Benim tutmam
aa.
Bir şey yok, bir şey yok.
gerekir gibi geliyor bana.
Tamam, tamam.
Kaydet.
Tamam anneciğim, benim, benim korkma. Benim ya, benim annem. Gel.
Isırmak yok, tamam mı?
Tamam, abisi bir sevsene sen de başını sev.
Güzelliği.
Tamam.
Aferin sana.
Aferin. İşte bitti, bitti, bitti.
Aferin. Aferin. Abo o nasıl geldi öyle?
Konuş abi. Abi.
Aferin sana. Aferin sana.
Bebeğim, ben buradayım, ben buradayım.
Aferin sana.
Ablam burada.
Aferin.
Bu mu?
Bitti gitti. Bitti gitti.
Görüyor musun?
Evet.
Bir milime yet.
Evet.
Aferin.
Sen çok akıllı bir çocuksun. Çok akıllı bir çocuksun sen.
Metin oynadı mı?
Aferin.
Tamam, tamam anne, tamam.
Tamam bebeğim.
Oynadı.
Aferin.
Tamam bebeğim.
Bilseydim keşke holder'la alırdım.
Evet.
Bu kadar zıplamaz dedim.
Şöyle söyleyeyim.
Aferin.
Tamam.
Tamam bebeğim.
Gıdı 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 gıdı.
Garayı bırak.
Tamam.
Aferin. Evet.
Gara.
Vidi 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 vidi. Bak şebeklik yapıyorum seni oyalayacağım diye. Bidik güdük bidik güdük bidik güdük bidik güdük bidik güdük. Burnunu yerim senin. Bitti bitti bitti. Hadi Metin. Hadi Metin. Metin hadi.
Tamam bir tane bir şey yok.
Ay.
Bitiyor, bitiyor.
Ay. Ay.
Tamam.
Sen çok akıllı bir çocuksun.
Evet. Tamam.
Altı üstü iki tane tüp aldılar. Şşt, Lili.
Tamam.
Bütün kanın bitti Lili. Neler yaptılar sana biliyor musun? Bir de aşağıda neler yapacaklar sana.
Yok abisi yapmayacağız. Röntgen çekeceğiz sadece. Tamam anne. Tamam mı? Bıraktım orada kanayı.
Aferin.
Tamam.
Yeterli.
Evet.
Abisi pamuğu da rica edelim.
Evet.
Hemen.
Evet.
Olmadı. Oldu.
Aferin.
Şu kanımı silin de görmeyeyim. Kanım yerde kaldı.
Metin seni yazdım oğlum köşeye. Şu an sesim çıkmıyor ama.
Çok fena fışkırdı ilk başta ya.
Fışkırtacağım Metin ben de senin kanını. Paçanı ısırmazsam Lili değil.
Aa.
Boyum uzun diye güveniyorsun değil mi?
Hiç beklemediğin anda paçandan tutacağım.
<laughs> Ne haber?
<laughs> Bakışa bak. Şey çok komikti ama ya. Tam kan alacaksın ya. Sana şöyle bir bakışı var benim böyle.
Bitti.
Bunlar.
Aa, patinin üstüne basmıyor.
Sol arkada. Evet. Sağ ve solda hatta.
İkisine de çok iyi basmıyor.
Evet. Ben bir sorayım mı?
Ee, kan sonuçları on dakika bulunduğu zaman bir on beş yirmi dakikayı bulacaktır.
Hadi gidelim.
Bilginiz olsun. Bu şekilde ilerleyeceğiz.
Metin Patella'da bir
Şimdi evet.
Şunu da vereyim.
sağ ve sol tarafta. Bir de birini sekreter. Patella pozisyonda ihtiyacımız olacak sana. Metin, çocuğun olmaz.
Ha.
Metin ne? Şurada.
Çocuk istemiyorum lan.
Şurada. Ben iste, ben istemiyorum yavrum.
Yemeğin çocuğu olmuyor.
Sen istersin bir gün. Sen istemezsen de o ister.
Olmazsa da boşver. Gel bebeğim, gel. Şu an batını ve akciğerleri alacağız.
Kalp.
İçeri kalp basın. Oraya koyacağız.
Hadi bakalım.
Aferin.
Şuradan şöyle, şuradan.
Ya sen bir tık çek. Heh.
Evet.
Sen ne kadar akıllı bir çocuksun.
Şut.
Kurban olurum ben sana. Aferin sana.
Hayır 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 hayır. Ha.
Nasıl akıllı bu çocuk.
Evet.
Şutingen.
Bir tane daha o zaman sağlı ve sollu diye alacağız.
Eşitli abisi. Evet. Şutingen. Götünü yerim.
Doruk abim bugün hiç video çekemedi. Şey, editleyemedi. Şu an Lili'nin biyokimya sonuçlarını bekliyoruz.
Doruk abisi hatırlattı. Bilgi vermeyi unutmuşuz. Şu an tekrar onun bilgilendirmesini geçeceğiz. E, çocuk bize genel check-up için gelmişti. on bir yaşında yaşlı bir teyze aslına bakarsanız. Kontrolleri yapılan, aşıları düzenli gidilen bir çocuk. Genel muayenesi yapıldı. Kan analizleri, biyokimyası, radyografileri alındı. Kalp ölçülerinde ve kalp kontürlerinde bir anormallik gördük. Kalp ölçülerinde bir artma olduğunu gördük. Onun için bir uzmana yönlendirdik. Öncelikle eko çekilecek. Beraberinde splenomegali yani dalakta büyüme olduğunu tespit ettik. Önceliğimiz kalp üzerine. Kalple ilgili durum netleştikten sonra dalakla ilgili görüşeceğiz. Onun dışında biyokimya değerleri oldukça normal parametreler arasındaydı. Tam kan sayımı normal parametreler arasındaydı. E, radyografide farklı bir bulgu beraberinde görmedik. Durumumuz böyle. Yakından hastayı da takip ediyoruz. Da arka ayakta bir topallama olgusunu fark ettik. Normalde olmayan bir durummuş ama ara ara iki ayağı da birden sıçratır pozisyonda yürüme oluşuyormuş. Radyografik bulgularına baktığımda herhangi bir sıkıntı görmedim ama tekrar ortopedik değerlendirme için Sercan Bey şehir dışından döndüğünde tekrar çocuğu çağıracağız. Ona göre bir sıkıntımız var mı yok mu diz kapağıyla ilgili bunu da anlamış olacağız. Şimdiden geçmiş olsun diyelim. Tekrarında yine görüşeceğiz. Bu arada check-up'ın faydalarını da görmüş oluyoruz. Her çocuk aşı ya da farklı bir uygulama öncesinde genel muayenenin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha fark etmiş olduk. Ee, bazı şeyler gözden kaçabiliyor ya da zamanla farklı şeyler oluşabiliyor. Genel check-up'ların yapılması yılda bir gibi. Bunlar çocuğun genel sağlığı yönünden gözden hiçbir şeyin kaçmaması açısından, gözden bir şeyin kaçmaması adına oldukça önemli. Bunun da önemini bir kez daha vurgulamış olalım. Umarım güzel günlerde karşılaşırız.
Süre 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 kapını çalacak.
Hip hop istiyorlar senden Ahmet.
<clears throat> Ne? Hip hop mı? Bilmem öyle şeyler.
Hadi oradan. <laughs> Videonu koydum buraya.
Yok ya valla yapmıyorum. Amatör amatör takılıyoruz işte. <laughs> Anlat derdini rap işte patlayan bir bomba. Önce saygı lazım delikanlı, ele işte dövmeleri asılan mı? Yapbozcu anlatıp sonra kasılan mı acaba? Her gece bıkmadan usanmadan yaşatmak zevkleri tadan alkış alsana zihniyet bol memlekette. İbnelerin hakim olduğu bir magazinde göze batan rap mi? Neyse derine inmeden ben anlatayım nefreti. İçimdeki bu zihniyeti anlaman için o içinin içine girip böyle içinde pazarlık olduğunu bilmen gerek. Kimdir o kendini doğru zanneden? Ama yanlış olan ne herkes? İnsanı pazarlayan ve satışa çıkaran herkes. Yapmacık gülüşler. <laughs> Bir tane minicik yavrumuz varmış.
Nesi varmış?
Nesi varmış? on beş günlükken parazitoloji yapılmış bir yavru.
on beş günlükken
Parazit uygulaması yapılmış.
Parazit uygulaması yapılmış. on beş günlükken parazit uygulaması yapılır mı Metin Hocam? Bir de hangi parazit? İç mi dış mı? Olması gereken nedir?
Olması gereken nedir? Yavrularımız daha önce de anlatmıştım ama anlatmadım mı? beş günlükken tamam.
Hatırlayamadım. Ama en azından şunu söyleyelim yani daha anne sütünü emme yaşındayken bu cümleyi şöyle baskılayarak bir tekrarlayalım.
İlaç uygulaması yanlış. Değil, evet.
Anne sütü içme yaşındayken annesi var ya da yok. İlacı uygulamak nedir?
Yanlıştır ya. Yapılmaz abi. Anne sütü alan bir kedi herhangi bir şekilde kalkıp da...
Peki.
Açık mıydı? Ha.
Ben açtım şimdi.
Tamam. Ne haber? Anne sütü emen bir kedinin herhangi bir şekilde e, kalkıp da iç dış parazit uygulaması yapılması vesaire bu doğru bir şey değildir. Şayet böyle bir olgu varsa ona uygun farklı... Aa, sen ne kadar yabanisin. Ona uygun farklı ilaç metotları vardır. Bunlar kullanılır. Bunlarla ilgili bilgi vermeyeceğim. Muayene sonrasına göre değerlendirilir bunlar. Hepsi değişmekte.
Her kediye özel veteriner hekimin karar vermesi gereken bir uygulamadır bu.
Her kediye özel değişiyor bunlar. Aynen. Yalnız sen... Abo!
Aa, hırçın mı bu? Hırçın hırçın değil ya.
Hırçın değil de tıslıyor da.
E gel.
Koku çok fena.
Gel.
Böyle bir koku değil ya.
Sen bağ mı tıslıyorsun? Gel. Gel sen kedi mi olacaksın? Gel.
Bu kedi, bu koku neydi ya? Kediden mi? Yavrum sen.
Sen tedi mi olacaksın?
Kedi. Böyle şeyler de oyuncaklar, peluş oyuncaklar kısırlaştırılmış erkek kedilerimize.
<laughs>
<laughs> Az önce oldu ya. Alıp kaçırıyormuş oyuncağı, odaya götürüyor. Gel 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 gel.
Ya yavrum. İtisiz kedi bu da.
Evet. Hmm.
Uzaylı Şaziye tipe bak.
Evet. Tamam, bir de buna bakalım. Bu gözler dönecek değil mi? <laughs> Benim ağzını açacağım, nasıl göreceğim içeriği? Minnacık. Oo, kocaman açtın. Aferin sana. Yavrumuz üç günlükken sokaktan bulunuyor. üç ya da dört gün diye söylüyorlar. Gözler tamamen kapalı. Minnacık şu kadarcık bir şeymiş. Ondan sonra evde besleniliyor. Hiçbir şekilde anne yok, baba yok. Bakıyorlar bakıyorlar bulamıyorlar. Baba ne ya? Ne alakası? Anneyi bulamıyorlar. Sonra eve alınıyor. Evde doğru bir şekilde, bilinçli bir şekilde emzirilerek, büyütülerek şu anda otuz günlük kadar mı? otuz üç günlük kadarmış. Öyle söylüyorlar aldıklarından beri. Ne haber? Tombala bak, kocaman tombala bak.
Tüylere bak, diken diken.
Tombala bak.
Tabii ki bir annenin beslediği yavru kadar böyle tombalak şey değil yani.
Değil tabii. Tabii ki değil. Hele ki o erkekler toraman oluyor. Böyle pazılı pazılı geziyorlar ama.
O yapay bir gıdayla beslenme biz ne kadar önersek de mecburiyetten anne olmayan çocuklar için. İster kedi süt tozuyla besleyin, ister laktozsuz sütle besleyin. Bu bebeler maalesef ki biraz çelimsiz oluyorlar. Metin ne yapıyor?
Yavrum.
Kediyim oğlum ben.
Ne olacak şimdi?
Cazgır. Anam.
Aa, atarlı.
Aa tamam. Bir şey yok. Bir şey yok. Hadi tuttum ben seni.
Evet. Çok özür diliyorum.
Bir şey yok, bir şey yok.
Çok özür diliyorum.
Bir şey yok, bir şey yok.
Torpilli yaptım.
Evet, ilk tecrübe. İlk tecrübe.
Torpilli yaptım. Torpilli yaptım. Bak yıkadım, yağladım, kremledim hep, gördün mü? Bak hiç acımadı biliyorum.
Aferin sana. Bak doğru düzgün tutmuyorum bile.
Aferin.
Isırma tamam mı beni sakın?
Evet tamam.
Çok kötü ısırıyor biliyor musun?
Tamam. İncecik dişleri iğne gibi gidiyor.
Diş. Hani şu diş bir tık uzun olsa kitleyecek.
Aa, elime mi işiyorsun sen şu an? Bu sıcaklık işidin mi? Doğru söyle.
Herkes arkada olanları sorar. Şöyle. Metin elinden göremiyoruz.
Arkadaş, şey yok.
Ateşi popodan ölçüyoruz çocuklarda. Çünkü ölçecek başka bir yerleri yok tüysüz. Kuş mu varmış? Neredeymiş kuş?
Kulak nerede biliyor değil mi?
Şu an bu arada bu çocuk ha?
Emiyor hala, emzirliyor.
Emziriliyor mu hala?
Emzirliyor. otuz günlük.
Tabii mama azar azar
Yaş mama yavaş yavaş vermeye başlamışlar da daha tam yememiş.
dişler gelmiş çünkü. Bir şeyler kıtırdamaya başlar bu.
Gelmiş adam olmuş. Yapar gibiyiz.
Bu var ya büyüyünce deli olur yalnız. Bak kuyruğa bakar mısın? Daha bu yaşta. Hadi her şeyin yolundaymış. Hadi eve.
Gel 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 gel.
Hadi geri gidiyorum.
Gel gel koş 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 koş.
Dur pat, patiyi sıkıştırmadım. Araya düştü. Gel buraya. Abin kapatsın bir. Hadi git evine.
Hadi.
Evet, o çocuklar neden vın diye baksa kaçıyor diye soruyordunuz. Daha öğrenmemişler, kaçmıyor gördüğünüz üzere. Veterinerden kaçıp eve gitmeyi hayal edenler kaçıyor genelde.
Ayısıyla oynuyor. Sonra <laughs> niye sinirli? <laughs> Nasıl pençe atıyor?
Sonra neden bu çocuklar hırçın? Bu döbüşünü ısırırım, bu döbüşünü, bu döbüşünü ısırırım. Hadi güle güle.